Amerika Birleşik Devletleri'ne, yangına. Ha bravo.
Ha, şimdi Yunus söyleyecek.
Ha Yunus da burada. Süper. Ha Yunus.
Ahmet Bey, Kamala Harris'in evine kadar ulaşmış bu arada
ABD uzmanı geldi.
Yunus.
yangın.
Nereye?
Ne?
Kamala Harris'in evine kadar ulaşmış.
Kamala'nın evini kurtarın.
Evi varmış orada tabii. Yani hem seçim kaybetti, şimdi evi kaybetme tehlikesiyle yüz yüze kalmış Yunus.
Tablo nedir Yunus?
Tablo gerçekten de çok
Hollywood yangını. Ya önce şunu sorayım. Bu yangının adı Hollywood yangını mı?
yangınların adı. Çünkü 4 ayrı yangın var.
Ne diyorlar yani?
Bunların her biri
Hollywood yangınları mı bunlar?
yani Los Angeles bölgesinde 4 tane yangın. Palisades, Eaton, Hurst bunlar en şu an fazla zarar veren yangınlar. Ve bunlar toplam 20-25 bin dönümü geçti yaktığı yerler. Yani inanılmaz hızlı ilerliyor.
Peki büyük bir telaş, büyük bir şey var mı? Yani Amerika bütün gözünü buraya dikmiş durumda mı?
Evet ama mesela birkaç şey söylesem Allah Allah bu nasıl telaş dersiniz. Mesela Los Angeles Belediye Başkanı Gana'da idi. Gana'dan dönecek. İşte Gana'da bir törene katılıyordu. Biden daha yeni biraz önce bilgilendirme aldı ama şöyle bir şey söyledi Ahmet Bey.
Ya
İyi haber şu ki bugün büyük dede oldum dedi. Yani onun kafa başka yerlerde. Ama medya falan 7/24 bunun haberlerini yapıyor.
Trump ne diyor?
Trump diyor ki yangını söndürmek için su yok. Acil durum kurumunda para yok. Biden bana bunu bıraktı. Sağ ol Joe diye bir tweet attı.
Yani enkaz devraldım diyor.
O bölgedekilere bayağı kızgın.
Enkaz devraldım diyor.
Peki yani şeyi bir defa yangın söndürme çabasında böyle eksiklikler, aksaklıklar, problemler var mı gerçekten?
Şimdi Ahmet Bey dünden beri ikinci gün bugün bu yangınların devam etmesi. Biraz önce itfaiye şefleri açıklama yaptı. Bu 4 yangının toplam kontrol altına alınma yüzdesi, sıkı durun söylüyorum, %0.
Sıfır.
%0 asla kontrol altına alamıyorlar. Saatte 100-150 kilometre rüzgarla esen bir hava bunun hızlıca yayılmasına sebep oluyor ve o dönümler, yani yanmış olan dönüm sayısı biner biner artıyor.
Peki
Sabotaj konuşuluyor mu?
Müthiş bir yangın.
Yunus, pardon, sor abi.
Sabotaj konuşuluyor mu?
Şimdi itfaiye yetkilileri dedi ki sebebini hala bulamadık. Soruşturma devam ediyor. Kesin bir cevabımız yok dediler. Ama yangın sezonu değil.
Çünkü dört yerde çıkmış.
Bir de evet
Yangın sezonu değil bir de Hakan Bey.
Evet, hayır, evet, bir de tesadüfe bak, dört yerde birden bir yangın başlıyor.
yangın
Yani biraz sabotaj kokuyor.
hava durumu nasıl LA'de?
Şimdi hava durumunun en zorlayıcı kısmı işte bu rüzgar burada zorlayan.
Ha, rüzgar.
Ondan dolayı mesela işte bir bölgede sadece bir yangın için 750 itfaiye eri görev yapıyor. 48 saatlik vardiyalar. Bakın hani uyumadan 48 saatlik vardiyalara geçmiş durumdalar. Ona rağmen kontrol altına alamıyorlar. Çünkü dün mesela bir noktada havada işte helikopterler ya da bu yangın uçakları uçamaz hale gelmişti.
Peki şimdi bu yangın, hani bizde de orman yangınları oluyor, ciğerlerimiz yanıyor, çok üzülüyoruz filan ama sonuçta biz hani yerleşim bölgelerini tehdit ettiği anda bütün alarm zilleri çalıyor filan.
Yani öyle bir müthiş rüzgar.
Çok şükür hani bazen oldu, yerleşim yerlerine de sıçradı oldu ama hemen o orada bir büyük alarm vaziyeti ve kontrol altına alma çabası görülüyor. Buradaysa bakıyorum artık villalar, evler cayır cayır yanıyor yani.
Ha, burada niye olmuyor? Hakikaten evet.
Mesela kaç ev yanmış belli mi?
Şimdi bu 2-3 saat önceki bilgilendirme, yani mutlaka bir tane daha basın toplantısı yapacaklardır.
Bakın şu anda canlı Yunus görüntü.
Şöyle söylüyor yetkililer.
Şu gelen görüntü canlı. Hala oradan dumanlar yükseliyor yani.
Bu arada Hollywood'a girmiş mi dedi Yunus?
Evet.
Hollywood'a girmiş mi yangın?
Tam içerilerde değil Hakan Bey.
Tabii.
Yani banliyölerde hala.
Anladım.
Mesela biri Santa Monica tarafında. O zaten atıyorum işte arabayla bir saat falan sürer. Los Angeles merkezden böyle bir 45-50 kilometredir. Oralarda başlamıştı. Sonra o Hollywood yazısı var ya, o dağın oldu.
Evet.
Meşhur.
Onun biraz kuzeyinde başladı. Hala daha o şehir merkezine bir etkide bulunmuş değil. Ancak hava kalitesi o kadar düştü ki böyle uyarılar başlayacak yakın zamanda. Su kaynatma. Su kaynatma uyarıları vardır Amerika'da. Hani suyun kalitesi o kadar düşüyor ki zehirlenme ihtimali oluyor ondan dolayı. Ayrıca bu yangından ötürü kanserojen.
Ha, suyu bir dakika. Suyu kaynatarak için mi diyorlar?
Evet, kullanın. Yani ne için kullanacaksanız kaynatarak kullanın. Yani zararlı çünkü. Ayrıca havada da kanserojen tehlikesi oluştuğu için hava kalitesinin inanılmaz düştüğü bir durum yaşanıyor şu an. Birkaç saat önce 70 bin kişinin terk et emri altında olduğu söylendi. Terk et emri şudur. Yani orada kalırsan öleceksin kardeşim. Hani terk et çünkü öleceksin emri. En az 70 bin kişiydi. Bunun 100 bini bulması bekleniyor ve en az 28 bin yapı tehlike altında. Yapı dediğimiz hani dükkan, bina, ev, hastane, kütüphane ne olursa 28 bin yapı dile kolay. Ayrıca diyor ki itfaiye şefleri su tüketmeyin, suyunuzu saklayın. Çünkü hani su kesintisi de olacak, elektrik kesintisi de olacak. Ayrıca LA County'de, yani Los Angeles bölgesinde yeterli itfaiye eri yok bunu söndürmek için diyorlar. Yani bir teslim olmuşluk da var. Yani bir çaresizliğin Net bir şekilde artık haykırılması, yeterli itfaiye yerimiz yok. Ayrıca yangın şartları daha önce hiç görülmemiş durumda ve tahmin edilemez boyutta. Açıklamalar bu yönde.
Yunus
Yunus şu anda ekrana bilmiyorum görebiliyor musun sen? Acayip görüntüler geliyor.
Görebiliyorum.
Yani bir büyük depreme maruz kalmış gibi ya. Şuraya baksana. Los Angeles burası yani. Bak bak abi.
en gelişmiş eyaletlerden
Evet. Muazzam malikanelerin olduğu yer.
Görüyorsun yani. Şuraya bak ya.
Şu bina normalde bir ünlü kahve firmasının olduğu bina.
Bak bunlar hep malikane tipi.
Biraz önce önünden geçti. O görüntüleri izlemiştim ben de.
Hmm.
Çok ünlü bir kahve. Mesela buralar bildiğim böyle şaşalı, çok hani güzel binalar.
Hiç orada kahve içmiş miydin yani? Hiç orada kahve içmiş.
Los Angeles'ın içinde içmiştim. Santa Monica'da ama orayı bilmiyorum. Tam oraya gitmemiştim.
Diğer eyaletlerden yardım geliyor mu Yunus? Destek.
Şimdi Kaliforniya eyaleti aşırı büyük bir eyalet zaten Abdülkadir Bey. Yani bir köşesinden bir köşesine hani 7 saat, 8 saat, 10 saatte gider. Yani Kaliforniya eyaletinin kendi kaynaklarının buna yeterli olması lazım zaten.
Ama
Ondan dolayı burada FEMA dediğimiz bir şey var. Federal Acil Durum Kurumu. İşte bu Trump'ın FEMA'da para yok dediği acil durum kurumu. Bunların yardımcı olması lazım. Biden diyor ki biz her türlü yardımı sağlayacağız size ama hani itfaiye şefinin söylediği şey çok açık ve net ortada. Yeterli adamımız yok bunu söndürecek diyor.
Peki havadan bir müdahale görüntüsü görmüyoruz. Yani yangın uçakları falan görmüyoruz. Belki biz görmüyoruz. Var mı öyle bir çaba?
Şimdi o görüntüler ben gördüm ama şimdi 2 gündür %0 kontrol altına alınma hani biraz akıma karşı kürek çekmek gibi oluyor. Çünkü 100-150 kilometre hızla esen bir rüzgar siz daha söndüremeden binlerce dönümlük araziyi yakmaya devam ediyor. Yani büyüyerek devam eden bir yangın var ortada.
Ormanlık bir alan galiba. Baksana sürekli orman görüyorum böyle çevrede.
Ormanlık alanda başlıyor zaten ilk olan Palisades diye başlanan yer. Ondan sonra diğer yerlere de sıçrıyor ama farklı yerler Ahmet Bey. Hani birinden birine sıçrama değil. Farklı farklı dört yerde başlayan bir yangın var. Ondan dolayı zaten oldukça ilginç.
O zaman Hakan Bayrakçı'nın
Mesela yazın yangın dönemi olsa olur.
sorusu çok doğru bir soru. Sabotaj mı var? Yani dört ayrı yerde yangın mevsimi değil.
Yani soruşturduklarına göre.
Evet doğru. Peki Hollywood ünlülerinin de malikaneleri, villaları yandı diye bir haber var. Doğru mu?
Şimdi onların tam olduğu Beverly Hills biliyorsunuz o bölgelerde yaşar genelde ünlüler.
Bilmem mi?
O bölgeye
avucumuzun içi gibi biliriz oraları.
daha sıçramış değil.
<laughs> Beverly Hills.
<laughs>
<laughs> O bölgeye daha sıçramış değil ama mesela evi yanan bir tane aktör var. James Woods.
Bu işte CNN'e çıktı, ağladı.
Ha, biliyorum.
Ağladı o CNN'de.
Öyle mi?
Orada o da ilginç bir tartışma yarattı Ahmet Bey. Çünkü bunun hemen eski tweetlerini çıkardılar. Şey demiş Gazze ile ilgili, ateşkes yok, af yok, hepsini öldürün diye tweetleri çıkınca beter olsun tweetleri ortaya çıktı.
Beter olsun. Öyle yaptıysa beter olsun.
Öyle de ilginç bir tartışma yarattı.
Yani Gazze'ye ateşkes yok filan diyorsan al sana ateş. Peki bir şey söyleyeceğim. Kamala'nın evi o bir yalan mı yoksa hakikaten Kamala'nın evine de sıçramış mı yangın?
Yani onun o bölgede ev var ama bilmiyorum, bakmam lazım. Abdülkadir Bey dediyse Kamala'ya da ilginç bir şeyi var, ilgisi var.
Benim kaynaklarıma güvenin. <laughs>
<laughs> İlgisi var. <laughs> Bakmam lazım.
Yunus, o konuyu çok açık etmeyelim.
<laughs> Ya.
<laughs>
Abi sen iyice havaya girdin ya, bilmiyorum yani.
Öyle işte.
Tehlikeli görüyorum bu durumu.
Öyle seçimi kaybetse de biz bırakmıyoruz, terk etmiyoruz.
Peki ölü var mı?
2 tane ölü rapor edildi. Onlar da bu yangını söndürmeye çalışan itfaiye ekibinden, Eaton yangınından, yani bu Los Angeles'ın biraz daha kuzeyinden 2 tane ölü rapor edildi. Diğerlerinin güvenli bir şekilde oradan tahliye edildiği de görülüyor aslında. Yani bu kadar büyük yangınlara henüz hani çok şükür diyelim hani herhangi bir sivilin ölmemiş olması iyi haber şu an en azından.
O zaman tahliyeyi başarıyla yapmışlar o zaman. Yani o anlaşılıyor.
Evet.
Anladım. Peki Yunus, neyse dileyelim bir an önce söndürsünler yani. Sonuçta orada yaşayan bir sürü insan var.
Ve
Onların hayatları kararacak. Bir an önce sönsün yani.
Bu arada pardon, Erhan yazmış bizim Amerika uzmanımızdan.
Ne diyeyim?
Erhan diyor ki oradan haber almış. Yaprakların diyor bu mevsimde kuruması, kuruluktan ötürü sürtmesinden dolayı çıkabiliyormuş bu. Yani sabotaj olmama ihtimali demişler oradakiler.
Öyle mi? Abi yaprak sürterek.
Yani çalı yangını diyorlar zaten. Hani net terim brush fire, yani çalı yangını. Ama burada polis şefinin ikinci günde çıkıp hala belirleyemedik, soruşturuyoruz demesi bir soru işareti.
Evet evet, o da doğru.
o da doğru.
Peki. Çok teşekkürler. Yunus, devam edeceğiz. Bu yangın işini bitirelim. Şimdi yine geldik Trump'a. Adam daha bizim Murat Yancı da ABD'nin yangınını kim söndürecek? Türk Hava Kurumu uçakları söndürecek Murat Yancı. <laughs> Murat Bey yazmış ya, diyor ki ABD'nin yangını.
Tabii gereken yardımı yapmaya hazırız Amerika'ya.
<laughs> Evet gereken.
Ankara'dan Washington'a bir dost eli. Yardıma ihtiyacınız varsa gelin.
Amerika gururuna
Çok da uzak abi. Türk Hava
Nasıl abi?
yediremez.
Çok havalı bir şey oldu.
uçağı kaldırsam buradan kaç saatte gider oraya ya?
Tabii Amerika gururuna yediremez.
Yani isterlerse
Havasından geçilmeyen bir devlettir.
Evet. Aynen.
Önler 32, arkalar 36 lastik. Havası rüzgarı sonsuzdur Amerika.
ama yardım.
Ya Murat Bey, Murat Yancı Bey, hadi yaz bakalım. Türk Hava Kurumu esprimi beğendin mi? Çabuk yaz lütfen.